Hepinize merhabalar arkadaşlar. Uzun zamandır video gelemiyordu. Ee, çünkü okul falan vardı yani. Daha çok atmaya çalışırım. Yaz tatiline girdik. Ee, bugün MeepCity'de size kuzenim Nisa'nın ve Zümra'nın ve kendi evimi göstereceğim.
Merhaba. Merhaba.
Hadi başlayalım. Burası benim salonum. Böyle <clears throat> değişik koltuklar falan var. Böyle televizyon. Sonra burada benim yaptığım karakterler. Şömine falan. Sonra burada benim kendi odam var. Bu şekilde. Yine televizyon falan var. Böyle koltuk. Yani bu renkli koltuk. Sonra böyle bir koltuk var. Sonra radyo var. Pencere, posterler. Burası eğlence odası. Zıp zıp var. Sonra oyuncak havuzu var. Yani top havuzu.
Topu.
Adını unuttum. Böyle konfetiler var iki tane. Sonra salıncak var. Duvara dönük. Yatak var yorulunca dinlenmemiz için. Koşu bandı var. Yine böyle bir zıp zıp var. Küçük bir televizyon var. Yataktan izleyebiliriz. Sonra burada oyun var. Ve stres çarkları var. Sonra burada mutfak var. Yanlışlıkla elime stres çarkı aldım. Burada mutfak var. İşte burada küçük eşyalar, tost makineleri falan. Ve oturma yerleri var. Ve televizyon. Her yerde televizyon var. Burada işte tuvalet var. İki tane banyo, yani duşluk var, nasıl diyeyim. Ee, burada çamaşır makinesi var. Tuvalet var. Burada çamaşırlar falan, peçete var, ayna var. Burada ise musluk ve dolap var. Başka oda kaldı mı bakayım. Şuradan. Ha, şurası. Burada pet odası. Petimin odası. Biraz çirkin petim ama olsun. Çok şirin ve çirkin. <laughs> Burada evi var. Ee, burada kulü, yani kulübe diyorum. Bu kulübesi işte. Burada ise yatağı var. Burada halılarla döşedim burayı. Burada kedi kumu var. Yani pet kumu işte. Evcil hayvan kumu, tuvaletini yapsın diye. Burada yemek, su ve süt var. Burada da oynayabileceği bir şey var. Oyuncak var. Çok pahalıya almıştım bunu. Oyuncak var. Bu şekilde.
Şimdi sırada Zümra'nın evi var arkadaşlar. Onun yanına ışınlanıp göstereceğim şimdi. Dur ışınlanayım. Şimdi arkadaşlar sıra e, Zümra'nın evinde.
Evime hoş geldiniz.
Şimdi şimdi burası neresi? Hangi oda bura? Ben biliyorum.
Burası benim odam.
Burası Zümra'nın odası. Yatak, radyo, dolap ve bilgisayar var.
Burası...
Burası salon mu?
Evet.
Burası salon. Şömine var. Ee, koltuklar var ve televizyon var. Onlar benden biraz daha oyuna geç başladı. O yüzden evleri daha böyle az, evlerinde daha az eşya olabilir.
Evet.
Burası da mutfak. Yine böyle eşyaları, buzdolabı, fırın ve oturma yerleri var. Şimdi ah sıkıştı.
Banyo. Banyoda sıra. Ben de sıkıştım az önce.
Heh, tamam.
Ecem sen e, şeyi açabiliyor musun?
Burası da banyo.
Neyi?
Şömineyi.
Küçük bir yer.
Şömine açık zaten. Ee, burada küçük bir banyosu var. Yine duşluk ne işte adını her neyse.
Küvet.
Küvet işte, tuvalet ve musluk var. Bir de dolap var.
Zaten ben, ben burada tek yaşadığım için karakterim tek yaşadığı için bana yetiyor orası.
Yani. Başka oda kaldı mı?
Yok.
Tamam. İşte Zümra'nın evi de e, arkadaşlar bu kadardı. Şimdi sırada Nisa'nın evi. Evet arkadaşlar şimdi Nisa'nın evindeyiz.
Hello. Ben tanıyacağım.
Tamam sen tanıt.
Arkadaşlar benim benim çok fazla param olmadığı için, fakir olduğum için.
Arkadaşlar daha dünden önceki gün başladı. Ben ona biraz eşya attım. O da kendisi aldı. Biraz da Zümra eşya attı. Şimdi göstersin. Burası hangi oda?
Burası salonum. Daha tabii değişecek.
Yani koltuklar falan var ama değişecek renkleri.
Ee, evet.
Bir de yeri. Burada televizyonu var.
Şimdi gel. Ecem neredesin?
<laughs> Buradayım.
Ecem. Ecem. Gel beni takip et. Oralara en son göstereyim.
<laughs> Duvar kağıtlarını da yapmış da. Burası mutfak. Eşyaları var.
Şu an mutfağımda mikrodalga var. Fırınım ve buzdolabım.
Yine burada masa var. Eşyalar. Burası da tuvalet.
Buram benim tuvaletim.
Tuvaleti çok büyük. Bunu kendi odan yapsaydın. Neyse. Burada küveti var. Musluğu, tuvaleti ve iki tane çamaşır makinesi var.
Çamaşır.
Niye iki tane?
Evet, biri kurutma, biri çamaşır.
Hmm.
Ecem.
Burada da şeyler var işte.
Şu şekilde mi güzel? Yoruma bir yazabilir misiniz? Bak. Rengi şöyle mi güzel?
Sandalyelerin.
Yoksa şu şekilde mi? Bir saniye. Hemen de yapayım şunu. Şu şekilde mi?
Bilmiyorum, yoruma yazsınlar arkadaşlar. Pembe mi daha güzel yoksa ten rengi mi beyaz mı, işte öyle bir şey. Tamam. Şimdi, şimdi nereye?
Dur.
Bura nere?
Geldim. Ecem.
<laughs> Senden habersiz gidiyorum.
Neredesin? Ay, burası benim e, daha üzerinde çalış, çalışıyorum.
Buradayım. Daha çok eşya alacak ama.
Burası canımdan çok sevdiğim iki kuzenim. E, biri kardeşimin, biri de canım kuzenimin odası olacak.
Evet biraz karışık. Tamam işte.
İşte burada giysilerim var.
Giysileri var burada.
Bakın şu çok güzel.
Burada pet odası. Ne çok güzel.
Şu. Dur.
Hangisi?
Bir saniye.
Şu mu? Şu mu hangisi?
Bak şu çok güzel.
Hı. Güzelmiş tamam.
Lan bu değil.
Ya tamam hepsi güzel.
Heh şu. Bununla gezelim.
Tamam çok güzel. Burada pet odası var. Daha eşyalar gelecek.
Evet. Burası May'ın odası.
Mayın.
Yani benim odam.
Ma, ha, me, me, ha, tamam. Ee, şimdi bu da onun odası.
Daha çok ben e, böyle kahverengi tonlarında sevdiğim için odam biraz daha turuncu tarzı.
İşte arkadaşlar videomuz bugünlük bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Dur bari Zümra da gelsin öyle kapatalım.
Tamam beraber kapatalım videoyu o zaman.
Gel Zümra'nın evine gidelim.
Evet arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Ee, evlerin ikinci halleri belki gelir. Yani büyük ihtimal gelir. Ve petlerimiz çok tatlı. Bu Nisa'nınki şu şirin şey. Şu benimki. Şu mavi de
Mavi olan da Zümra'nın.
Benim.
Zümra'nınki. Ee, neyse arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Hepinizi çok seviyoruz.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.